Didim Fevzipaşa'dan herkese selamlar. Şu anda sahilin dibine geldik. Neden? Çünkü bu arkamda görmüş olduğunuz sahile sadece 200 adımda ulaşım sağlayabileceğiniz satılık bir villanın tanıtımını yapmaya geldik arkadaşlar. Öncelikle buradan başlamak istedik. Ki görün, sahile yakın derken, denize yakın derken hangi denize, hangi sahile yüzülebilir mi veya o deniz, o sahil temiz mi? Bunu göstermek istedik. Hava da şu anda gerçekten çok güzel. Kısa kollu bile giysek olurdu aslında. Kıskananlar kesinlikle olacaktır diye düşünüyorum. Kıskanılması gereken bir şehirde yaşıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, 19,5 milyon TL'ye sizlere bir villa tanıtımı yapacağız. 240 küsür metrekarelik bir arsa payına sahip olan bir villa izleyeceksiniz. 4+1 alt katta yatak odası bulunan 2 katlı dubleks bir villadır. Full eşya dizaynı tasarımı yapılmıştır arkadaşlar. Evimiz tamamen sıfır, eşyalar tamamen sıfır. 4+1 19,5 milyon TL ve bu sahile, bu denize sadece 200 metrelik bir mesafemiz var arkadaşlar. Denizimiz gerçekten çok güzel. Şu anda yüzmek istesek yüzebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü hava 17-18 derece civarında ve gerçekten sıcak. Şimdi burası yazın, arka tarafımız da var. Drone çekimlerinden göstereceğim zaten sizlere. Arka tarafımız burası. Burada böyle şezlonglar kuruluyor. İnsanlar geliyor, yüzüyor. Bu bölgenin en güzel sahillerinden bir tanesi. Şurada büyük bir plajımız var. Orada voleybol oynama alanları da var. Yazın onlar da açılıyor. Hem oradaki sahil, hem burası, hem de yan tarafımız tamamen kum ve tertemiz sahile sahip ve buraya sadece 200 metrelik bir mesafemiz var arkadaşlar. Şimdi çok fazla vaktinizi almayalım. Villada buluşalım. Evet arkadaşlar, şu anda evimizin önündeyiz. Ön tarafımızdaki yolumuz zaten gayet temiz görmüş olduğunuz gibi. Hem araç otopark girişimiz var villanın sağ tarafında, hem de yaya girişimiz var. Şöyle bir yaya girişinden girdikten sonra bahçemizi ve havuz alanımızı şöyle bir tanıyalım. Ondan sonra evimizin içerisine doğru da gideceğiz zaten. Şimdi burası bizim giriş kısmımız. Çift cepheli olduğunu söyleyebilirim. Yani hem kuzey cepheye hem güney cepheye hakimiz burada. Şurada güzel bir peyzajlama alanı yapılmış. Bahçe duvarlarımızın üstleri tamamen alüminyum korkuluklar ile gizlenmiş görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir otopark girişimiz var. Hemen arka tarafta bir villamız daha var arkadaşlar. O da eşyalı bir villadır. O da satılıktır. Yani bu villa çok hoşunuza gitti. Yan tarafınızda arkadaşınızı, akrabanızı olmasını istiyorsunuz. Hemen yan taraftaki villayı da değerlendirebilirsiniz. O da aynı bu şekilde, bilginiz olsun. Araç otopark girişimiz de burası. Aracınızı rahat bir şekilde park edebiliyor ve iki basamak üst tarafa çıkıyoruz. Yani yol seviyesinin üstünde kalan bir villa olduğunu söyleyebilirim. Burada güzel bir kamelya alanı oluşturabilirsiniz kendinize. Karşı tarafta şezlong alanı oluşturabilirsiniz. Bahçe mobilya takımlarımız, şemsiyelerimiz, şezlonglarımız hepsi mevcut arkadaşlar. Hepsi full eşyalı olarak sizlere takdim edilecektir. Bilginiz olsun. Dış cephede görmüş olduğunuz gibi kabartma taşlarımız var. Doğal taş uygulamaları var. Aplikler var. Aydınlatmaları gayet güzel. Drone çekimlerinden zaten sizlere yeteri kadar net bir şekilde aktaracağız arkadaşlar. Buradan geçebileceğim mi? <laughs> Geçebileceksen geç, yoksa keselim. İnşallah geçersin. Evet. Şimdi giriş alanına doğru da ilerleyelim. Yaya girişinden girdiğimizde hemen karşı tarafımızda arkadaşlar giriş alanımız var. Bakın üstünde ufak bir şu şekilde gölgelik yapılmış ama siz isterseniz buradan böyle bir çıkıntıyla beraber arkadaşlar burayı komple bir cam balkon sistemiyle kapattığınız takdirde burada giriş alanında eve girmeden önce de bir alan oluşturabilirsiniz. Genelde uygulanan bir model olduğu için söylüyorum. Şimdi ev tertemiz. O yüzden bir galoşlarımızı giyelim. Sonra evin içerisinde tekrar buluşacağız. Evet, evimizin içerisindeyiz. Şimdi salon mutfak kısmındayız arkadaşlar. Evimiz tamamen bu eve özel bir şekilde döşenen eşyalarla tasarımı gerçekleştirildi. Evdeki tüm eşyalarımızın hepsi arkadaşlar, beyaz eşyalarımızın hepsi Siemens markadır. Televizyonlar LG markadır, bilginiz olsun. Salon mutfak bir arada, açık mutfak, Amerikan mutfak tarzı dediğimiz konsepte sahip şu anda. Burada arkadaşlar L koltuk atılmış orta sehpamız var, TV ünitemiz var, televizyonumuz var, güzel bir saatimiz var, tablolarla süslenmiş duvarlarımız, eşyalara özel olarak seçilip uyarlanmış olan perdelerimiz, klimalarımız hepsi mevcut. Alt katta odamızın olması çok büyük bir avantaj. Denize sadece 200 metrelik bir mesafedeyiz. Bu da çok büyük bir avantaj. Buzdolabımız var, mikrodalgamız, fırınımız, güzel bir kahve makinamız arkadaşlar. Gayet güzel bir kahve makinesi var burada. 4 kişilik şurada bir yemek masası takımımız var. Ekstra olarak bir dolap ünitesi de burada yapılmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Store bir perdemiz var. Ahşap detaylarının biraz fazla uygulanmış olduğu detayları görebiliyoruz. Ankastre setimiz burada. Siemens marka hepsi. Bütün beyaz eşyalarımızın hepsi Siemens marka. Şimdi girişimiz buradaydı. Bakın çelik kapıdan girdik. Girdiğimiz gibi sağ tarafımızda bir vestiyerimiz var. Bu vestiyerimiz de direkt buraya gömme olarak yapılmış arkadaşlar. Hemen sağ tarafta merdiven altına gelen bir banyo lavabomuz var. Merdiven altına gelmiş ama banyo ve lavabonun üst tarafı tamamen düz arkadaşlar. Onu ona göre tasarlamışlar.
Giriş katında bir yatak odasının olması çok büyük bir avantaj. Bakın burada penceremiz, burada bir kapımız var. Buradaki kapıdan ön taraftaki havuz alanına çıkış yapabiliyoruz. Burada bir yatağımız var, komodinimiz var, dolabımız var. Küçük bir berjer takımımız var arkadaşlar. Siemens markanın yine inverter kliması bu odada da mevcut. Çok şık tasarlanmış güzel bir merdivenimiz var. Simsiyah, beyaz, ufak böyle damarlı şekilli modellerimiz var üst tarafında ve alt kısımda da komple LED aydınlatmalarımız da gayet süslendirmiş. Şimdi burası bizim ortak kullanım banyo lavabo alanımız arkadaşlar. Bakın tavandan direkt asılı sabitlenmiş yağmur sensörlü duş başlığımız. Burada manuel kontrol edebileceğimiz başlığımız, niş bölümü, Vitra markanın gömme rezervuarı, daha jelatinleri bile üstünde. Burada bir penceremiz var. Yani içeri temiz hava giriyor. Sadece havalandırmamız, elektrikli havalandırmamız yok. Güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Yine Siemens markanın çamaşır makinesi. Üst tarafta termosifon ya da kurutma makinesi koyabilirsiniz. İkisinden birini tercih edersiniz. Bunu da bu fiyatın içerisinde hangisini tercih ediyorsanız onu da sizlere sunarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer odamız burada. Alt kattaki ilk göstermiş olduğumuz odanın hemen hemen aynısı diyebiliriz. Burada da yine bir yatağımız, bir komodinimiz, yatağın üstünde klimamız, karşı tarafta güzel bir siyah dolabımız var. Bakın şurada da arkadaşlar kapaklı, kapağın içerisinde de yerden ısıtma modellerimiz var. Başta söylemiştik evin yerden ısıtmalı olduğunu. Hepsi orada mevcut. Evet, bir yatak odamız burada. Bir ana yatak odamız da diğer tarafta size gösterecek olduğumuz yerde arkadaşlar. Burada çift kişilik yatak, komodin, gayet güzel bir dolap ve makyaj seti takımını görebiliyorsunuz. Ve devamında da sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var. Bakın alüminyum korkuluklar, cam korkuluklarla beraber gayet güzel bir şekilde süslemesi yapılmış. Arka taraftaki yolumuzun açıklığını görüyorsunuz. Gayet geniş bir yola sahibiz. Ana yola buradan sadece arkadaşlar 100 metrelik bir mesafemiz. Devamında da 100 metre sonra, yani toplamda 200 metrelik bir adım attığınız takdirde sahile, plaja, yüzülebilir plaja ayak basıyorsunuz, bilginiz olsun. Üst kat tamamen parke zemin. Alt taraf tamamen seramikti. Üst kata çıktığımız gibi ortak ıslak zeminler dahil olmak üzere arkadaşlar komple seramik Parke olarak tasarlanmış. Şimdi burada bir Fransız balkon sistemimiz var arkadaşlar. Bir de yan tarafta balkonumuz var. Bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz, ikisini de göstereceğiz. Öncelikle şurada bir ebeveyn banyomuz var. Onu gösterelim. Hemen girişte sağ tarafımızda güzel bir ebeveyn banyomuz var. Ve devamında da gayet şık, harika bir şekilde tasarımı yapılmış olan çift kişilik yatak komodini, karşı tarafta aynalı bir modelle yapılmış güzel bir gardırobumuz. Şurada makyaj malzememiz. Şu köşeden de tekrardan bu malzemeleri gösterdikten sonra balkonumuza da çıkışımızı sağlayacağız. Arkadaşlar buradan da görmüş olduğunuz gibi net bir şekilde deniz manzarası keyfini sürebiliyorsunuz yatak odasında yatağınızda yatarken. Ve şimdi son olarak da buradan çıkışımızı sağlıyoruz. Hem bu odadan hem de sizlere ilk göstermiş olduğumuz odadan da ikisinden de dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız mevcut arkadaşlar. Evet, tamamen yeşilliklerin arasındayız. Karşı tarafta çok güzel çam ağaçlarımız var. Oksijenin bol olduğu, sessiz, sakin, kafa dinlemelik, huzur bulabileceğiniz ve aynı zamanda bütün bunların hepsini bir karede toplayıp bir de buna denize yakınlık mesafesi ekliyoruz ve sadece denize yakın olmamız çok önemli değil. Didim'de denize girilebilecek, girilemeyecek yerler var. Denize yakın veyahut da denize sıfır olması çok önemli değil. Önemli olan yakın olduğumuz denize girebiliyor olmamız. Şimdi burası yazın cıvıl cıvıl oluyor arkadaşlar. Gerçekten bu kısımlar cıvıl cıvıl oluyor. Çünkü bu bölgede en güzel deniz şu karşı tarafımızda olan, sizlere ilk videonun içerisinde, yani ilk videoya başladığımız zaman göstermiş olduğumuz yer zaten en güzel yer. Genelde de en çok buralar tercih ediliyor. Karşı tarafa sadece 200 adımlık bir mesafeyle de erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, evimiz sıfır. Eşyalarımız sıfır. Tamamen bu eve göre tasarlanmış harika bir yapıdayız şu anda. İki katlı dubleks bir villa, hem 4+1 hem alt katta odası var hem de denize yakın, daha ne olsun diyoruz. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok memnun oluruz. 19,5 milyon TL pazarlığımız var. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.